Merhabalar, bugün KOZAL hissemizi inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bir uyarıda bulunmak istiyorum. Videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Video boyunca kendi yorumumu ve objektif görüşlerimi dile alacağım sevgili arkadaşlar. Siz de kanala abone olup yeni analizlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca incelememi istediğiniz hisseleri de yorumda belirtebilirsiniz. Bir önceki videomuzda sesimin kısıldığını, ses tellerimi incittiğimi söylemiştim arkadaşlar. Şu an biraz daha iyiyim fakat hala bağırmamam, fazla sesli konuşmamam lazım. Bu yüzden hepinizden özür diliyorum. KOZAL hissemizi incelemeye başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi hissemiz 2020'nin 12. ayında 2021'e girmeden arkadaşlar bir artış gerçekleşti. Yaklaşık bir ayda arkadaşlar ne kadar arttığına bakalım. Bir ayda %50 kazanç sağlamış arkadaşlar. Hatta şöyle tepeden alalım, gün içinde %60 kazanç sağlamış arkadaşlar hissemiz. Şimdi hissemizin gidişatına hep beraber gelin bakalım. İlk öncelikle hissemiz burada bir bayrak formasyonu gerçekleştirmiş. Formasyona uyup ikinci bir bayrak gerçekleştirmiş arkadaşlar. Sonra zirveye çıkmış ve satış noktası olduğu için, bunu her hissede söylüyorum ben. Satış noktası olduğu için bir ufak bir düşüş yaşanmış arkadaşlar. Ben bunu Doko için de söyledim, Maten için de söyledim. İkisinde de gerçekleşti. Şimdi hissemizi biraz daha yakından inceleyelim. Burada bir kanal bandına girmiş arkadaşlar. 111.38 TL'ye kadar bir düşüş gerçekleşmiş. Hatta 110 TL'ye kadar düşüş gerçekleşmiş. Fakat gün içinde gerçekleşmiş bu 110 TL'ye kadar düşüş. Gün sonu kapatmamış, tutunamamış da geri toparlamış arkadaşlar. Şimdi bu formasyona göre arkadaşlar, buradaki formasyona göre benim ilk hedefim 123 TL'dir. 123 TL'den de bu hissenin 136 TL'ye gideceği gözüküyor arkadaşlar. Tabi bu kanal bandının içinde ne zaman gerçekleşir bunu ben bilemem arkadaşlar. Bana en çok sorulan şeylerden bir tanesi de budur. Ne zaman gerçekleşir? Bizim milletimiz arkadaşlar biraz sabırsızdır. Hemen gerçekleşmesini ister. O yüzden çok kaybeden insan vardır. Her konuda buna bakarsanız siz de karşılaşırsınız arkadaşlar. Bu konuya çok örnek verilebilir. Benim dediğim gibi bekleyen kazanır arkadaşlar. Ben bunun için ilk 123 TL hedef verdim. Sonraki ikinci formasyonumuza uyup 136 TL'ye gideceğini söylüyorum arkadaşlar.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada ilk 300 kişi için bir Telegram kanalı açmayı düşünüyordum. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar bir önceki videolardan. Onun için bir Facebook'ta bir gruplarda gezerken bir şeyle karşılaştım. Bu işin sonuna kadar gideceğim. Çünkü bir söz verdik ve bu sözün arkasında durmam gerek. Suç ihlaline girdiği söyleniyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar doğru. Bunu araştırmasının içindeyim arkadaşlar. Hiç olmazsa YouTube'da şöyle bir katıl özelliği gibi bir şey varmış arkadaşlar. Eğitim setlerini buradan verebiliyormuşuz. Onu bir de inceleyeceğim arkadaşlar. O ne kadar doğru, onda nasıl şartlar gerekiyor onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Siz kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.